Merhabalar arkadaşlar, Monster Games'e hoş geldiniz. Ben Halil ve bugün sizlerle gördüğünüz gibi kanalımı tanıtacağım. Buradaki abone ol tuşuna basarak kanalıma girip de şuradaki abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Buradaki önceki çıkmış, pardon, buradaki Minecraft'a tıklayarak ilk videomuza girebilirsiniz. İlk videomuzda şu an neredeydi? Evet, ilk videomuz burada arkadaşlar. Hemen bir girişimizi görelim. Çok kötü yapmıştım. Gördüğünüz gibi buradaki abone ol gibi mesela böyle basıyorum. Hemen tak diye kanalım buraya doğru geliyor. Neyse. Başlatalım bakayım nasılmış. Bunun gibi daha çok video aşağıda video.
Arkadaşlar, Minecraft'a hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi Action'dan çekmiştim. Action'dan arkadaşlar çekmenizi tavsiye ediyorum ama kaliteli çekmek istiyorsanız çekin. Çünkü bu video ben Movie Maker'dan kalitesini düşürmüştüm. Çünkü o derecede gigabyte olur mu ya? 1,5 saat boyunca bekledim. Bak mesela gidersin 720p'de istersin ya da 240p'de izlemeye çalış bakayım.
Biz de
Gördüğün gibi böyle gözükmedi. Benimki kaç p'ydi? Ben 720'de izlerim her videolarımı. Osman'la vardık. Osman'ın sesi yankılanmıştı. Hemen onu da duyabilirsiniz.
sizlerle
Bakalım Osman sesi nasıl çıkmış.
Minecraft hayatta kalma modu oynuyoruz. Yanımda Osman var. Osman da şu an tarama tüfek gibi bir şey yapıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesi yankılanmış. Jix görüneyim de şöyle hareketler yaptım. Mal gibi görünüyorum. Şimdi hemen kendimi kısaca tanıtayım. Adım Halil. Aslında Halil İbrahim Demirci. Soyadım Demirci. Halil İbrahim Demirci. 12 yaşındayım arkadaşlar. 13'üme gireceğim Allah'ın izniyle ölmezsem. Tabii ki de. Buradaki tabii benim tekstür pekim. O tekstür peki sildim. Yeni skin yükledim arkadaşlar. Burada Windows dosyası olmayan arkadaşlar nasıl skin yükleyebileceğini hemen gösteririm belki bugün. Ama arkadaşlar bunun gibi oyunlar çekeceğim ama Minecraft %100 çekmeyi düşünüyorum. Ama Agario bağımlısı oldum. Yani abone ol tuşu falan var. Buradaki şuradaki Minecraft listesini ekleyeceğim. Hemen buna geleceksiniz. Buna tıklayıp da izleyebileceksiniz. Yani öyle arkadaşlar. Şimdi sizlerle burayı ben niye şey yaptım? Böyle kalacak tabii de. 31 görüntülenme. Çok değişik bir skor değil mi? 4 like varmış. Agario eğlencesi kardeş iyi anlatmışsın demiş. Eyvallah.
Gördüğünüz gibi bu arkadaş 3 video atmış. Birinci videosu 8 dakikalık. Adım Meriç. Onun kanalına da abone oldun arkadaşlar. Bu da şey videoları çeken, Agario videoları çeken bir arkadaşımız. Kendisiyle ben bol bol Agario oynuyorum. Hatta PvP'lerini de oynuyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, yaşım 12. Daha her an daha küçüğüm. Ama sizlerle video çekmeyi çok istiyorum. Bir tane bir program bulsam arkadaşlar. Mesela bu gibi. Neyse arkadaşlar, ben daha uzatmayayım. Sizlerle konuşmak hoşuma gitti. İnşallah böyle daha gireceğiz. Sizleri seviyorum. Şuradaki abone ol tuşuna basmayı unutma, tamam mı kardeş? Hadi bay bay.